Tekrar hoş geldin sevgili dinleyici. Bir önceki dersimizde zamanın nasıl işlediğini öğrendik. Şimdi zaman makinemizi milyonlarca yıl geriye sarıyor ve insanlığın yeryüzündeki ilk adımlarına gidiyoruz. Rahatla ve gözlerinin önünde canlanacak o kadim manzaraları hayal et. İnsanlık tarihinin en uzun dönemindeyiz. Paleolitik çağı, yani eski taş devri. Burası, insanın doğayla birebir mücadele ettiği, tamamen avcı ve toplayıcı olduğu bir dönem. Düşün ki, hayatın tek amacı hayatta kalmak. Mağaralar senin evin, elindeki en gelişmiş alet ise sert bir taştan yontulmuş bir balta. İnsanlar o dönemde sürekli göç halinde, doğanın peşinde. Bir yerde yiyecek biterse hemen toplanıp başka bir yere gidiyorlar. Ancak bu dönemde bile büyük bir devrim yaşanıyor. Ateşin bulunması. Ateş sadece ısınmayı ve vahşi hayvanlardan korunmayı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda etleri pişirerek insanların daha sağlıklı beslenmesine, hatta mağara duvarlarına resimler yapmasına da olanak tanıyor. Sanatın ilk izleri bile bu karanlık dönemde ortaya çıkıyor. Sonra buzullar erimeye başlıyor ve yepyeni bir çağ başlıyor. Neolitik çağ, yani Yeni Taş Devri. Bu çağ, insanlık tarihinin belki de en büyük devrimine sahne oluyor. Çünkü insan artık sadece doğadan almayı değil, üretmeyi öğreniyor. Hayatını değiştiren o sihirli kelime, tarım. İnsanlar toprağı işlemeye başlıyor, tohum ekiyor ve ürün hasat ediyor. Tarımla birlikte sürekli göç etme ihtiyacı ortadan kalkıyor. Ne oluyor dersin? İlk köyler kuruluyor. Çatalhöyük ve Göbekli Tepe gibi yerler o ilk yerleşik hayatın, ilk toplu yaşamın kanıtları. Hayvanları evcilleştiriyorlar, toprak kaplar yapıyorlar. Artık avcı toplayıcı değil, üretici bir toplumuz. Bu sadece bir ekonomik değişim değil, aynı zamanda toplum yapısının, inançların ve sanatın da değiştiği köklü bir sosyal devrimdir. Üretim arttıkça insanlar yeni materyaller keşfetmeye başlıyor. Önce bakırı, sonra bronzu ve en nihayetinde demiri işlemeyi öğreniyorlar. Bu dönemler aletlerin daha sağlam, silahların daha keskin olduğu, büyük şehirlerin ve devletlerin temellerinin atıldığı çağlardır. Ve işte o büyük sıçrama, yazının bulunması. Mezopotamya'da Sümerler tarafından bulunan yazı, tüm uygarlık tarihini değiştiriyor. Artık bilgi bir sonraki nesle sadece sözlü olarak değil, kil tabletler üzerine kazınmış işaretlerle de aktarılabiliyor. Bu an, tarih öncesi devirleri sona erdiriyor ve bizi tarih devirlerinin başlangıcına, yani ilk çağa taşıyor.
Bu ilk çağda büyük nehirlerin kenarlarında görkemli medeniyetler yükseliyor. Mezopotamya. Fırat ve Dicle nehirlerinin hayat verdiği bu bereketli topraklarda Sümerler, Babiller ve Asurlar yazıyı, astronomiyi ve ilk kanunları, yani Hammurabi kanunlarını dünyaya hediye ettiler. Mısır. Nil Nehri'nin sihirli döngüsü etrafında kurulan Mısır medeniyeti, piramitleri, hieroglifleri ve tanrı kral kabul edilen firavunlarıyla eşsiz bir kültür oluşturdu. Anadolu, Hititler, Frigler, Lidyalılar. Anadolu, zenginliği ve stratejik konumu sayesinde sayısız medeniyete ev sahipliği yaptı. Ege ve Yunan. Denizcilikte ustalaşan İyonlar ve Yunanlar, felsefenin, demokrasinin ve bilimin temellerini attılar. Unutma, bu ilk uygarlıkların hepsi coğrafyanın kendilerine sunduğu olanakları en iyi şekilde kullanarak, insanlığın bugün ulaştığı medeniyet seviyesinin ilk tuğlalarını koydular. Şimdi o ilk avcıların ayak izlerini, ilk çiftçilerin ektiği tarlaları ve ilk yazının kazındığı tabletleri zihninde canlandır. İnsanlık zorlu bir yoldan buraya geldi. Bir sonraki dersimizde ilk ve orta çağların en güçlü aktörlerinden birine, yani ilk ve orta çağlarda Türk dünyasına odaklanacağız. O zamana kadar bu kadim bilgileri sindir ve huzurla dinlenmeye devam et. Görüşmek üzere.